Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Temmuz ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve Facebook sayfalarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Akrep Burcu bu dönem büyük bir dönüşüm var ama bu akrabalık ilişkileri içerisinden gelecek olan bir mirasla birlikte tetiklenecek. Bunun için bir kayıp yaşamanız, özellikle yaşlı kayıpları bu dönem sizin gündeminizde olacak. Hani bu yakın çevrenizde de olabilir, kendi ailenizden de olabilir. Burası çok net değil ama bir üzüntü yaşamanızdan bahsediyor. Aile büyüklerinden bir kişiden alacağınız bir haber sizi biraz öfkelendirecek. Bu konuda özellikle kalp kırıklığı yaşadığınız yerden aslında bunun biraz da sizi hani kendi ayaklarınızın üzerinde durmanız için, şerrin içinden hayır çıkacağı için diyeyim daha doğrusu. O kendisi bunu bilinçli olarak yapacak kalp kırıklığını ama bir taraftan da sizin güçlenmenizi sağlayacak gözüküyor. Üzerinizde büyük bir ağırlık, yorgunluk, hatta göz kapaklarınızın sürekli kapanması sürecini artık bitiriyorsunuz. Bu dönem daha ferahlamış, daha aydınlığa çıkmış bir sürecin içerisinde olacaksınız. Fikir ayrılığına düştüğünüz bir kişiyle ilgili tam da duymak istediğiniz cümleler ya da işte aslında onun gerçek yüzünü gördüm dediğiniz bir noktaya gelecek. Anahtar çıkıyor. Bu geçmişten bir hakkınızın bugünlerde alınması ve size verilmesi anlamına gelen bir anahtar olarak gözüküyor. İki parça halinde para girişiniz var. Bu para girişleri yalnız bir tanesinde özellikle girdiği gibi de geri çıkacak. Çünkü bir ödeme yapılacak olarak gözüküyor. Yer değiştirmeniz, taşınmanız söz konusu. Bu kendi evinize, kendi hanenize taşınacağınızı söylüyor. Hani şu andaki evinizden başka yeni bir ev alarak da geçebilirsiniz ama bu bir geçiş sürecinden bahsediyor. Geçmişte kolumu kanadımı kırdılar, umutlarımı yitirdim dediğiniz bir konu ile ilgili üzerinize yıldız doğmuş, güçleneceksiniz olarak gözüküyor. M harfindeki bir kişinin size vereceği bir haber aydınlık ama siz hani bunun farkına varmayacaksınız. İlk başta diyeceksiniz ki ya böyle bir şey mümkün değil, bu atıyor diyebilirsiniz. Ama sonrasında evinizde, hanenizde olan şeylerle birlikte bunun gerçek olduğunun da farkına varacaksınız. Sizin bir uzak mesafe ya da yurt dışı yolculuğunuz olacak. Bir süredir beri hayal ettiğiniz bir yolculuğa çıkacaksınız gözüküyor.
Bir de kısa mesafede bir yolculuğunuz var hemen arkasından. Bu kısa mesafedeki yolculukta da aslında bir anlamda iş görüşmesi ya da iş bağlantısı kuracağınızı söyleniyor. 9 rakamı sizin için önemli olacak. Bu 9 rakamında yapılacak bir işin geçmişte olması gereken ya da 9. ayda olması gereken ama bir türlü fırsat olmayan bir şeyle ilgili de önünüze ikinci bir şans, ikinci bir düzeltme gelecek. Yani o 9. ayda olmayan şimdi bu Temmuz ayında olacak gözüküyor. Ses, dedikodu duyacaksınız. Arkanızdan sizinle ilgili konuşmalar. Bu biraz öfkelendirecek. Akrep Burcu hani bu dönem öfkesine hakim olmakta zaten zorlanacak ama şu var. Hani ben bu insanlara kötülük yapmadım. Bugüne kadar hep arkalarında durdum. Şimdi bu niye böyle oluyor diyebilirsiniz. Aslında iyilik yapmanız insanlara battığının farkına varacaksınız. Hani kötü mü olalım? Hayır değil ama iyilik yapacağınız insanları belki de akrabalardan olmaması ya da hiç tanımadığınız insanlar olması daha faydalı olabilir. Çünkü bir beklenti içerisine girdiğiniz, en azından bana zarar dokunmaz diye düşündüğünüz şeylerle ilgili tam tersini yaşama durumunuz var. E harfindeki bir kişiyle ilgili sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Bu kan bağınızdan olabilir ya da çok sevdiğiniz bir kişi olabilir. Sizi kalben sevindirecek olan bir haberden bahsediyor. İletişim bu dönem sizin için vazgeçilmez bir unsur. Çünkü bir süredir beri insanlardan hep kaçtınız ama şu dönem çok fazlasıyla iletişim kuracaksınız, aktif olacaksınız. Sosyal çevrenizde çok fazla faaliyet göstereceksiniz. Dışarıya dönük bir yapınız olacak. Ama dışarıya dönük yapının içerisinde sizin kendi sınırlarınız var. Yani aslında korumak istediğiniz ya da göstermek istemediğiniz tarafınızda göstermeyeceğinizi söylüyor burası. Kendi sınırlarımda kalacağım, içimdekileri dışarı aktarmayacağım ama dışarıdan da gülüyor, eğleniyor olarak gözükeceğim noktasındasınız. Hiç beklemediğiniz bir misafir size gündem olacak. Hani bununla ilgilenmek, belki de bu iletişim kurma konusunu bu misafir sebebiyle de yapabilirsiniz. Çünkü onunla ilgili hani onun tatil planına eşlik etmek ya da o sizi kendi planlarına dahil etmesi gibi bir durum yaşanacak. Bu sebepten dolayı da biraz aktif olacaksınız. Geçmişten bir şey size kendini hatırlatacak ama bu hatırlatan şey mutluluk veren bir şey olacak. Yani bir süredir beri her şey kötü bir şekilde kendini hatırlatıyor olabilir ama bu sefer kendini iyi anlamda hatırlatacak olan bir durum var.
Yapmak istediğiniz ama yarım bıraktığınız bir işi de kolaylıkla çözümlemeniz, etrafınıza da ışık saçma durumunuz var. Panter kesileceksiniz. Korkularınızla yüzleşip etrafınızdaki insanlara da faydalı olacağınız bir süreç var. Daha çok sosyal çevrenizi hem geliştireceksiniz hem de sosyal tarafınız ortaya çıkacak diyelim. Küllerinizden doğacaksınız. Yeni bir dünya inşa edeceksiniz. İnsanların daha çok olduğu ya da insanlarla iletişiminizin daha çok olduğu bir süreç. Hatta geçmiş dönemde size yani iyilikleri dokunmuş ama güvenemediğiniz 3 kişi için de yeniden kapılarınızı açacaksınız. Bunlardan gelecek olan iş veya kariyer anlamında bir destek de sizin kalbinizi fethedecek olarak gözüküyor. Bu arada bir kabus göreceksiniz. 7'li bir rakamda ayın 17'si veya 27'sinde. Her şey o kadar çok gerçekmiş gibi gözükecek ki sabah uyandığınızda ben bunları yaşadım diyebileceğiniz derecede. Bu sizin dönüşüm geçirdiğinizi, hayatınızın aslında büyük bir döneminden çıkıp yeni bir sürece başladığınızı da gösterecek arkadaşlar. Evet, burada yine kayıp olan bir kişi ya da aile büyüklerinden bir kadının gözüken bir süreci var. Fakat siz burada çok da üzüldüğünüz bir kişiden bahsetmiyor. Siz kendi evinizin, hanenizin içerisinde bir kadınla ilgili sağlık problemiyle uğraşıyorsunuz. O iyileşecek ama evinizin, hanenizin dışından akraba olan ve yaşı ileri olan bir kişinin de kaybından bahsediyor. Burayı tam netleştirelim. İki tane sevinçli müjdeli haberiniz var. Kelebek çıkmış, dönüşüm vermiş. Burada bugüne kadar yolumu bulamadım, hayatıma bir yön veremedim dediğiniz noktadan artık yönünüzü bulup yeni bir sürece de başlayacağınız gözüküyor. Kaplumbağa çıkmış ama kumral bir kadın, gözleri çekik, yuvarlak hatları olan yüz çehresinde bir kadından da sevineceğiniz müjdeli bir haber alacaksınız. Bu size güç kuvvet kazandıracak ve bir kaplumbağa çıkmış burada. Ev, aile ya da evlilikle ilgili sevineceğiniz bir haberi de verecek. Evet, akrep ve yükselen akrepler için bu dönemde kafanızdaki birinci soru ile ilgili yıkım veriyor burası arkadaşlar. Hani aslında bu yıkım nedir? Geçmişteki inançlarınızın yıkılması, yeni bir sürece başlamanız, belki de bu fincanın içerisindeki hani insanlardan uzak durursam zarar en az olur derken daha çok sosyalleşmeniz anlamına, bildiğiniz, inandığınız bir şeyi yıkıp yeni bir şey inşa etmenize gösteriyor. Bir de yakın çevrenizden gördüğünüz düşmanlıklarla ilgili artık yeter diyeceğiniz bir noktayı işaret eder. İkinci sorunuzla ilgili bu 7. ayla ilgili hem maddi anlamda hem de manevi anlamda istediğiniz bir mutluluk ya da bu konuda istediklerinize ulaşacağınızı gösteriyor. Üçüncüsünde Verdiğiniz mücadelenin başarısını tadacaksınız ve bu başarıyla birlikte de bir istediğiniz bir konunun ya da bu sorunun cevabı olumlu olarak yansıyacak gözüküyor. Aşk ilişkiler konusunda bugüne kadar kendimi yani artık donanımlı hale getirdim. Kendi isteklerime daha çok odaklanacağım dediğiniz noktada eşler ya da sevgililerle ilgili biraz dikkatli olmanız gereken, şüpheye düşeceğiniz bir süreçten bahsediyor. Ama şüpheye hiç gerek yok. Karşınızdaki kişi sizin için doğru kişi. Evlilik içerisinde de hani kısmetinizin çoğalması, maddiyatınızın düzelmesiyle birlikte yeniden bir düzen sağlamanızdan bahsediyor. İlişkiler anlamında da karşınızdaki kişiyle alma verme dengesini kuracağınız ve bir düzen sağlayacağınız gözüküyor. Bu arada hiç ilişkisi olmayanlar ya da yalnız olan bir akrep burcununsa yeni bir başlangıcı, yeni bir süreci var. Ve evli olanlar için de çocuk konusunda gündeminiz olabilir arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Temmuz ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.